Merhaba arkadaşlar, günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de işe gidiyorum arkadaşlar. Şöyle bir eve girmeden açılışını yapayım dedim. Şöyle göstereyim size çevresini. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Burası lüks daireler. Bahçesi falan acayip güzel. Allah inşallah bize de böyle nasip eder. Şurada havuzları var. Burası sitenin içi arkadaşlar. Çok güzel bir doğası yeri var. Şimdi çalışmaya gidiyorum. Allah'ım güç kuvvet versin. Burası dairenin girişi, binanın girişi. Geldim daireye. Binanın içine gireceğim. Zilimize basalım. Şöyle. Burası da dairenin, binanın içi arkadaşlar. Şöyle. Ay, günaydın. Asansöre bindim. Arkadaşlar şimdi işimi bitirdim. Ee, ev turunu bir çekeyim dedim. Sizlerle paylaşayım dedim. Burası karşı kapı, dış kapı. Şöyle göstereyim. Şurası dışarı. Şurada vestiyeli var. Girişte. Şöyle göstereyim. Burası antre oluyor hem.
Böyle dönüyor. Salona giriyor. Salonda kapı yok arkadaşlar. Antreyle salon beraber. Lüks daire olarak geçiyor burası. Şurası salon. Şuraya kapı gibi bir süs koymuşlar. Müteahhitler öyle yapmış. Şu paspas ayakkabı terlik çıkartma yeri. Şurası masa bölümü. Kızın piyanosu. Duvarları kağıt. Ha, dışarıda yağmur yağıyor arkadaşlar. Evin içi de ondan karanlık. Şurada ünitesi var. Televizyonu var. Şöyle dönelim. Şimdi diğer odalara gidelim. Şöyle dönüyoruz arkadaşlar, yine antre oluyor. Şuradan mutfağa giriyor. Şöyle. Mutfağın kapısı da böyle kaydırmalı. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Burası da mutfağı. İki taraflı dolap yapmışlar. Mutfağı da çok güzel. Güle güle otursun. İşimi bitirdim arkadaşlar. Şöyle dönelim. Şu yanda da dolabı var. Orası kiler dolabı arkadaşlar. Şurada buzdolabı. Şurada fırını var. Şuraya da tost makinesiyle kahve makinesini koyuyor arkadaşlar. Şöyle. Şurada da televizyonu var masanın yanında.
Şurada da soğutucu su cihazı var. Şöyle gidelim. Burası da balkonu. Balkon çok büyük arkadaşlar. Bir oda kadar var. Şu şekilde. Burada manzarası balkondan çok güzel. Şöyle balkon dönüyor arkadaşlar. Ufacık bir yeri var. Oraya da ufak tefek şeyleri koyuyor. Şimdi diğer odalara geçelim. Şimdi mutfaktan, balkondan çıktık arkadaşlar. Oturma odasına geldik. Burası dört artı bir. Arkadaşlar kapıları ne çok güzel, şahane yapmış müteahhit. Burası da oturma odası. Şöyle dönelim. Şurada da televizyonu var. Tekrar geri bir antreye daha gidiyoruz arkadaşlar. Büyük olduğuna antre çok. Burası da misafirler falan geldi mi kalıyorlar. Hem ütü odası hem misafir yatıyor. Böyle. Burada gardırop var, bir yatak var. Ütü masası var. Burası da çocuğun odası. Şöyle girelim arkadaşlar. Burada yatağı var. Şu yerde de yer minderleri var. Orada oturuyor, oynuyor kız. Şurada çalışma masası. Hep duvarları kağıt arkadaşlar. Şurada da çocuğun kitaplığı var. Oyuncakları falan. Şimdi de şurası da şey, çamaşır makinesi falan konuluyor şuraya da. Antrede arkadaşlar. Şöyle.
Burası da yatak odasına giriyor. Şöyle dönelim arkadaşlar. Burada iki taraflı dolap var. Soyunma odası burası. Giyinme odası arkadaşlar. Şöyle bakalım. Kar dolabı bunlar. Karşıda aynası var. Böyle iki taraflı dolap yapmışlar. Orta şeritleri siyah beyaz. Bu şekilde yatak odası da. Şöyle görüntüsü. Şimdi şöyle dönelim. Ebeveyn banyosu burası da arkadaşlar. Çok güzel. Bir de büyük banyo, banyoları var. Bu da büyük banyo. Şöyle dönelim. Yukarıda bir dolap var. Şurada ayna. Güzel. Şurada da duşakabini var.